Yayınıma hoş geldiniz. Evet, Aliyev Ukrayna Rusya savaşı devam etmeli diyor. Ukrayna savaşa devam etmeli. İşgal varken barış olmaz. Bu sözler Aliyev'e aitti. Özellikle ben yayında da söylemiştim. Demiştim ki Aliyev savaşın bitmemesini istemesinin nedenlerinden birisi de Rusya'nın dikkatinin Kafkasya'ya, yani Karabağ, Azerbaycan'ın öz toprakları olan Karabağ'a dikmesini önlemekti. Rusya orada yıpranacak, Rusya yılgınlaşacak ve Karabağ'la Azerbaycan topraklarıyla ilgilenecek fırsatı bulamayacaktı. Özellikle son dönemde Azerbaycan ordusunun sessiz devrim diye niteleyebileceğimiz bir fetih hareketi var. Yani birçok bölgeyi azat ettiler bile. Özellikle herkes Şuşa sevincinin yaşandığı, Azerbaycan bayrakları önünde yapılan bu sevincin Hankendi alındığında da yapılmasını istiyor. beş yüz yirmi iki metre Hankendi'den yüksekte olan Şuşa'nın alınışı, Karabağ'ın tamamıyla azat olma yönündeki moral ve motivasyonunu arttırmıştı. Birliklere güveni tam Aliyev'in. Ama şunu istiyor, artık bir an önce tüm Karabağ azat olmalı. Ve bunun için de özellikle Ukrayna Rusya savaşı devam etmeli. Tamamıyla bu fikir var. Özellikle değerli Azerbaycan halkının görüşlerine de baktım. Ge- geçen yaptığım canlı yayında Azerbaycan halkı da çok bilinçli. Evet, Azerbaycan Türk'ünün bilinci zaten her daim oldu, olmaya da devam ediyor. Dediler ki, aynen şunu söyledi. Ukrayna Rusya savaşı devam ediyor çünkü burada Ukrayna'nın toprakları işgal halde. İşgal altında bir toprak varken burada bir anlaşmaya gidilemez. Aliyev'in sözleri bu. Halkın sözleri de aynı şekilde. Diyorlar ki Rusya iyice yıpranmalı. Rusya her yönden yıpranmalı. Her anlamda Rusya büyük bir ders almalı diyorlar. Yani Rusya'nın yayılmacı ruhu zedelenmeli, zayıflamalı ve başka topraklara göz dikemez hale gelsin diyorlar. Haklılar mı? Haklılar. Bu yönde yapılacak tüm adımlar destek alıcı. Evet, bu yönde adımlar böyle olunca gerçekten insan heyecanlanmıyor değil. Yani bu konuda yapılacak, bu konuda atılacak adımlar çok. Özellikle bu süreç çok önemli. Ukrayna Rusya savaşı, Azerbaycan'ın özellikle kendi topraklarını azat etmesi yönünde bir hareket serbestisi getirdi. Nasıl üzülmüştük değil mi? Daha zafer sevincini yaşamadan Rusların bir anda Karabağ topraklarına hızlıca girmesine çok içerlemiştik. Gerçekten üzülmeyelim de ne yapalım? Hocalı'yı Ermeniyle işgal edip katliamı beraber yapmadılar mı? Yaptılar. Özellikle birçok bölgeye girerek insan hakları ihlalleri yapmadılar mı? Yaptılar. Ermenilerin işgalinin en büyük destekçisi karada onlar değil miydi? Onlar.
Nasıl olur da barış gücü olurdular? Süper güç havaları vardı. Daha Ukrayna Savaşı başlamamış, kendilerine özgüvenleri tamdı. Ama işgalciler, evet, hesap etmedikleri bir durum vardı. Yayınlarımda söyledim. Dedim ki Rusya gitgide orada zayıflayacak. Azerbaycan halkı Karabağ'a yerleştikçe, Türkiye ve Azerbaycan Karabağ'da kenetlendikçe, Rusya başka belalara bulaştıkça biz orada çok daha güçleneceğiz. Olmadı mı oldu. Rus sözde barış gücü, evet Rus sözde barış gücü bir anda Ukrayna Savaşı'nda zora girince dünyadaki birliklerini Ukrayna'ya kaydırmaya başladı. Karabağ'dan da birlik çekti. Yani dünyanın birçok yerindeki birlikleri çektiği gibi Karabağ'dan da çekti. Oysa ki Karabağ'da caka atıyorlar. Bu bölgeleri aldık havasına girmişlerdi bile. Hele hele ki o kadar şımardılar, o kadar süper güç havasına girmişlerdi ki bir anda Azerbaycan ordusuna giden, Kelbecer'e giden askeri lojistik destek kamyonlarını bile durdurmuşlar ve geçiş izni vermemişlerdi. Birçok gıda ürünü de bozulmuştu ve bu durum tabii ki Azerbaycan'ı hem kızdırmış hem de sabırla beklemeye itmişti. Şimdi mayınlara geçelim. Karabağ'ın her yerine mayın döşediler. Birçoğunu da Türkiye'nin desteğiyle Azerbaycan temizlemeye devam ediyor. Temizledi de birçoğunu. Ama Rusların bölgedeki oyunları biter mi bitmez. Özellikle bu bölgede kargaşa ve kaos istiyorlar. Ermenistan geçen saldırdı, dersini aldı. Özellikle Muradov diye bir Rus sözde barış gücü vardı. Komutanı vardı. Bu görevden Türkiye'nin telkiniyle alındı. Ondan sonra gelenler de Karabağ'da evet insan hakları ihlalleri işlemeye devam ettiler. Ermeni lehine propaganda yaparak Karabağ'ı Ermenileştirmek için bütün evet yapılan anlaşmaları çiğnediler. Bazı bölgeleri, Kelbecer'in doğusundaki bazı bölgeleri o kadar mayınladılar ki Azerbaycan ordusunun oraya hükmetmesini engellemeye çalıştılar. Azerbaycan ordusu da buna karşılık sabırla ve metanetle, hele hele Ukrayna'daki bu gerginlikte Rusya'nın başı orada beladayken, Rusya o bataklığa batmışken durmadı. Akıllıca bir adımdı aslında. Güzel bir adım ve adım adım e, Ferruh'u, Daşbaşı köylerini alarak belli Buzdağı, Kırgız Dağı, bunun yanında Laçin Dağı'nı da alarak önemli bir stratejik üstünlük elde etti. Hocavend'e tepeden bakıyoruz. Hankendi'ye tepeden bakıyoruz Şuşa'dan. Birçok şehri, Hocalı'yı da artık tepeden görüyoruz. Hem de su kaynaklarının önünü kesti. Bazı yerlerde Rus sözde barış gücünü kuşattı. Yani Ferruh köyünde bir komedi vardı görseniz. Ferruh köyünü aldık. Daha sonra Ruslar rica ile Ferruh köyüne geldiler. Bayraklar dikerek beş on dakika sonra bayrakları geri söktüler. Amaç fotoğraf vermekti. Yani Karabağ'da olan biten her geçen gün, Rusya'nın bölgede sıkıştığı her gün Azerbaycan'ın azat edip de bayrak diktiği tepelerin ve bölgelerin yerleri çoğaltıyor. Azerbaycan ordusu durmayacak. Azerbaycan ordusunun durmayacağını da anlamak mümkün. Ama Aliyev'in birkaç ay önce, aslında sekiz dokuz ay önce söylediği bir söz vardı. Ukrayna savaşta İşgal altındaki topraklar ateşkes bile yapmamalı. İşgal altındaki topraklarını kurtarmadan durmamalı. Bu kötü örnek olur tabii ki diyerekten Rusya'ya bir nevi mesaj yollamıştı. Yani aldığı topraklar yanına kar kalan bir Rusya, Karabağ'da da ve bazı bölgelerde de askeri savaş teknikleriyle veya caydırıcı veya korkutarak bir şeyler yapıyordu. Artık Ukrayna Savaşı'ndan sonra şunu bilin ki Rusya tehdit veya korkutarak hiçbir şey yapamaz. Girer savaşır, alırsa alır. Onun harici kimse toprak vermeyecektir Rusya'ya veya topraklarına geçiş izni vermeyecektir. Ukrayna Savaşı'nda Rusya'nın bu pöf hali, bu koh hali bilinmiş olsaydı gerçekten Rusya'ya geçiş izni verilmezdi. Karabağ'da yerleşme izni verilmezdi. Orduları gerçekten zor durumda. Ukrayna Savaşı'nı yıprandı ve gelişmiş tankların birçoğunu kaybettiler. Uçaklarını çok sayıdakini kaybettiler. Özellikle çok sayıda füze harcadılar. Birçok asker yılgın durumda. Savaşmak bile istemiyor aslında. Birileri vatanını savunuyor, birileri de Putin macerasıyla, Putin'in çar olma hevesi için uğraşıyor. Gördüğünüz gibi olaylar ve durumlar bitmiyor. Ermenilerin Karabağ'daki savaş ihlalleri şu anda Laçin'de Zabuk Köyü çevresinde çekilirken ormanları yakmaları da Rusların tabii ki oradaki göz yummasıyla gerçekleşti. Azerbaycan ordusu hızla Laçin'e girmeli artık. Bölgede herhangi bir oyun, bir kumpas yapılmadan Laçin şehri tamamıyla almalı. Karabağ'da evet Ukrayna-Rusya savaşı olunca hep yayınlarımda söyledim. Azerbaycan bu fırsatı değerlendirebilir. Bütün Karabağ'ı kurtarabilir diye. O gün bana hak vermeyenler şimdi yayında görüyorlar. Gerçekten savaşın devam etmesi bu yönde Azerbaycan'a fırsat sağlıyor. Azerbaycan halkı da Rusya'nın zayıflamasını, özellikle kardeşlerimiz, Oğuz Türklerimiz, zafer kazanan bu yiğitlerimizin evlatları yetiştiren bu aziz halk aynen şunu söylüyor. Rusya yıpranmalı, savaş devam etmeli. Tabii ki Azerbaycan tüm Karabağ'ı azat etmek istiyor. Rusya işgalinde son bulmasını, Rusya'nın işgal etme niyetini bile akla getirmemesini istiyor. Lütfen kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenip arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.